Bilgisayarımın C diski dolu. Ne yapmam lazım? Merhaba P C derslerim takipçileri, ben Afgan Rasulov, yeni bir eğitimle karşınızdayım. İster Adobe Photoshop, Premiere, After Effects ya da isterseniz internette surf yapın. Bazen bilgisayarımızın C diski dolabiliyor. Herhangi bu programlardan bir tanesini kullandığınız zaman bilgisayarımızın içerisindeki C diskinin içerisindeki geçici hafıza içerisinde birikmeler olmaya başlıyor. Ve eğer C diskimizi düzenli olarak temizleme işlemlerini gerçekleştirmiyorsak bu birikimlerin hepsi toplandıktan sonra C diskimizi doldurabiliyor. Tabi virüs değil, bunun garantisini verebilirim sizlere ve bu eğitimde kısa bir şekilde detaylı bilgilerimizi C diskimizi nasıl temizleyebiliriz ile ilgili konulardan sizlere bahsetmeye çalışacağım. Hiç zaman kaybetmeden eğitimimize başlayalım. İlk işlem, burada bilgisayarımın olduğu yere geçiş sağladım. Şu an karşımıza C ve D disklerimin bulunduğu kısımları görebilirsiniz. C diskim şu an benim dolu değil. Tabii dolu olduğunu varsayıyoruz. Peki ben bu C diski nasıl temizleyebilirim? Hızlı bir şekilde iki tane aşamam var. Bunları takip ettiğiniz zaman zaten büyük bir temizleme işlemini görebilirsiniz. Şimdi klavyemize dikkatli bir şekilde bakıyoruz. Klavyemizin üzerinde bir tane Windows tuşu var. A L T tuşunun o taraflarda olması lazım. Windows penceresi ikonunu da görebilirsiniz. Ona bastıktan sonra Rize'nin R'si ikona kısa yolumuza tıklayacağız. Yani Windows R kısa yolunu bastığımız zaman böyle Run penceresi çıkacak. Türkçe kullanıyorsanız eğer çalıştır penceresi karşımıza çıkacak. Aratmalar seçeneğinden içerisinden de çalıştır ya da Run yazdığınız zaman bu, bu pencere karşımıza çıkacaktır. Şimdi yüzde ikonu koyacağız ve buraya T M P temp yazacağız ve bir tane daha yüzde koyacağız. Bu T E M P arkadaşlar temporary, yani geçici anlamına geliyor İngilizce'de. Şimdi Enter'a tıkladığım zaman karşımıza böyle bir tane pencere çıktı. Bu pencere çıktı ya, bundan sonra C T R L A deyip ya da sağ tıkladıktan sonra aşağıda bakalım Select All var mı? Yok arkadaşlar burada. Onun için C T R L A kısa yollarını kullanacağız. Kontrol A'ya bastığım zaman hepsini seçti. Sağ tıkladım. Aşağıya doğru indim. Delete yani sil tuşuna tıkladım arkadaşlar ve bunun içerisini temizledim. Şimdi burayı kapatabilirim. Bir sonraki aşama. Tekrardan pencere Rize'nin R'si. Pencere R'ye bastım, karşımıza bu çıktı. Biraz önce yüzde T M P temp yüzde yazmıştık ya. Şimdi yüzdeleri kaldırarak sadece temp yazdım ve enter'a tıkladım ve karşımıza bu pencere çıktı. Eğer bilgisayarımızın C diski doluysa bu pencere sizin içerisinde çok dolu olacak. Hiçbir şey düşünmeden kontrol A'ya basın arkadaşlar. Sağ tıklayın, aşağıya doğru inin, delete'e tıklayın ve silin. Bazen karşımıza uyarı çıkabilir. Bunları da silmek istiyor musunuz? Ya da bazı dosyaları silemeyebilir arkadaşlar. O zaman da skip, yani geçin deyin, atlayın o dosyaları. Silebildiklerini silsin, silemediklerini bırakın kalsın. Sıkıntı değil.
Bu aşamayı tekrarladıktan sonra zaten C diskinizin bayağı bir boşaldığını fark edeceksiniz. Bir sonraki aşama. En son aşama arkadaşlar, C diskimize sağ tıklayalım. Aşağıdan Properties seçenekler paneline tıklayalım. Karşımıza böyle bir pencere çıkacak. Bunu birçok yerde illaki görmüşsünüzdür. Karşınıza çıkmıştır. Disk Cleanup seçeneğine tıkladım. Yani disk temizleme seçeneği. Bunu birçok insan unutuyor yapmayı. Bunları yaptığımız zaman şimdi karşımıza bir tane pencere çıkacak. Şu an C diskinin içerisinde neler var acaba? Ne gibi fazlalıklar var acaba diye karşımıza böyle bir pencere çıktı. Taratma işlemimizi gerçekleştirdi. Sol tarafta tik ikonunu görüyorsunuz ya. Hepsini seçin arkadaşlar. Şu an benim C diskimi ben düzenli olarak temizlediğim için karşıma az bir dosya boyutu çıktı. Tabi sizde daha yüksek rakamlar çıkabilir. yüz on altı megabayt benim şu an seçtim her birisini. İlk önce buradan Clean Up System Files diyebilirsiniz. Sistem dosyalarını da bu sayede temizleyebilir. Bu işlem tamamlandıktan sonra aşağıdaki OK butonuna tıklayarak biraz önce şu an sistem dosyalarını temizlediği için o aşamaların her birisini geçti. Sistem dosyalarını temizledikten sonra sizin kendi tik koyduğunuz yeri de seçip arkadaşlar temizliği işlemlerini basabilirsiniz. Şu an bizde yaptığı gibi aşağıya da OK'ye bastık arkadaşlar. Karşımıza böyle bir pencere çıktı. Dosyaları sileyim mi? Sil tabii ki de. Delete Files'a tıkladım ve Disk Cleanup'ı şu an sabırlı bir şekilde bekleyip eğer dosyalarınız çok fazlaysa yavaş bir süre alacak. Yavaş yavaş hepsini silecek ve temizleyecek. Ve böylece arkadaşlar C diskimiz dolu hatasını artık hiçbir şekilde almayacağız. Ben düzenli olarak diğer Adobe'un programlarını ya da internet aracını düzenli olarak kullandığım için bu aşamaları sürekli takip ediyorum. Yerim gördüğünüz gibi zaten burada hiç de fazla bir yerim yok arkadaşlar. Onun için bu işlemlerin her birisini sürekli yapmak mecburiyetindeyim. Umarım çözümlere ulaşmıştır. Eğer çözüm ulaştıysa aşağıda yorumlar kısmına teşekkür etmeniz gerekti arkadaşlar. Teşekkür ederek diğer yeni gelen ve bu videoyu izleyen arkadaşlarımıza videonun gerçekten de işe yaradığını sizler belirtmiş olacaksınızdır. Sizler not vermiş olacaksınızdır. Her zaman gibi eğer eğitimlerimizden memnun kaldıysanız bizlere P C derslerimi ücretsiz eğitimlere destek olduğunuzu göstermek adına bu videoyu beğenip içten yorumlarınızı yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki eğitimde görüşmek dileğiyle. Esenle.